Kardeşim, oğlum sana ne olmuş ya?
Abi. Eyvallah abi de tanıyamadım.
Seni bayağıdır görmüyorum kardeşim. Çok büyümüşsün. Senin neydi adın senin bir?
Sermiyan.
Heh, Sermiyan.
Tanıyamadım hala ya.
Sen şeydeydin değil mi bu?
Suat dedi abi.
Suadiye, heh.
Ha.
Bir sokak vardı orada.
Koç Sokak.
Koç Sokak. Apartman hatta şeydi apartman adı.
Yıldız.
Yıldız. Aynen be kardeşim çak. Harbiden hatırladım bak. Neydi moruk senin bir daire kat?
Kat 12.
12 70.
70 abi.
70 ne oğlum? Alttan mı giriyorsun?
Yeni yapım abi.
Ha yeni. En iyisi olur.
Sağ ol abi de ben tanıyamadım hala ya.
Sen oğlum nasıl tanıyamadın ya? Oğlum ben senin çocukluğunu bilirim lan. Şu kadardın. Şu kadar filandın oğlum. Şöyle bak. Böyle büyüdün.
Nerede büyüdük abi?
Babanı da çok iyi tanırım. Dilimin ucunda şu an adı.
Salih mi?
Salih. Çok severim kardeşim.
Sensin be abi.
Vallahi selamlarımı ilet.
Aleykümselam.
Senin bir sevgilin vardı kardeşim ama böyle sarışın mıydı esmer biri çıkartamıyorum.
Yok be abi, hiç sevgilim olmadı ki benim.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
Tek yaşıyorsun değil mi sen?
Evet.
Ver bakayım evin anahtarını bana. Akşam senin sorunu çözüyorum. Sen eve gel. Ben abin sana manita ayarlıyor. Rahat ol.
Aa, iyisin abi he.
Ben de ama şimdi bende de ufak bir sıkıntı var. Şimdi hızlı çıktım evden.
Ne gibi?
Nakit yok hiç üzerimde, anladın mı yani? Parasız erkeği ancak annesi sever. O yüzden sen bir şeyler ateşle bakayım bana. Aile dostunum.
Şöyle vereyim abi.
Bu ne oğlum? Kaç yıllık şeyinim senin lan? Abinim yani. Al ben sana vereyim bunu. Adam gibi bir şey ver bana hadi.
Sağ ol abi.
Hadi adam gibi bir şey ver.
Şu yeter mi ya?
Yani yetmez de neyse sen yabancı değilsin yani. Muhakkak eve girmeden sokakta beni arıyorsun. Mavi tabelalı yerel eczanelerden çok iyi iksirler var. Onlardan alman lazım. Bugünü unutacağız.
Tamam abi.
Senin de artık bir sevgilin olacak. Çak. Beni de unutma.
Sensin abi.
Sensin.
İsim neydi abi? Oğuz.
Lan neydi ya? Heh, aynen. Aynen. Hadi şey yaparız.
<laughs> Tamam.